Kitapların Dilinden, T D V Medya ekranlarından herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün sizlerle Değerli Hikayeler serimizin kıymetli yazarı Hafsa Fidan Vidinli ile birlikteyiz ve onu tanımak için buradayız. Merhaba hocam, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Bugün kitabımız hakkında konuşmadan önce biraz kendinizden bahsedebilir misiniz bize?
Tabii memnuniyetle. Ben Ankara'da doğdum, büyüdüm. İlk öğretim, orta öğretim dönemlerimi Ankara'da yaşadım. Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesi mezunuyum. Hı hı. Ardından Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Tefsir Kürsüsü'nde yüksek lisans ve doktora yaptım. Hı hı. Doktora çalışmam Kur'an'da Kadın İmgesi adıyla yayınlandı. Bir taraftan doktora e, derslerini e, aldığım dönemde Diyanet İşleri Başkanlığı'nda da yayın biriminde çalışmaya başlamıştım. Kitapları çok seven biri olarak aslında yayınlarda çalışmak bana çok katkı sağladı. Orada daha çok dergi için röportajlar yaptım. O esnada yazarları tanımak, belki alanında başarılı insanları tanımak fırsatı elde etmiş oldum. Dergi röportajları, yine kitap çalışmaları ağırlıklı olarak yedi yıl Diyanet'te devam etti. E, ardından da İlim Kültür Sanat ve Yayın Birimi İKSAY'da e, çalışmaya başladım. Diyanet Vakfı'nda e, çalışmaya başladım. Bir taraftan e, yazma sürecini ikiye ayırıyorum bu bağlamda. Hani çalıştığım alanında düşündüğüm zaman. E, biri akademik alanda metinler üretmek, e, doktora tezi yazmak, ardından akademik makaleler yazmak şeklinde gelişti. Yani ilmi yönden içeriği akademik olan metinler üretme anlamında yazma serüvenim devam etti. Ama tam da bu arada çocuk dergisi için benden hikayeler istendikçe ben hikaye yazabilir miyim diye sorduğumda cevabı genelde dönüşü bana olumlu verdiler. Dolayısıyla bir beklenti oluşunca da yazmaya devam ettim. Biraz aslında belki cesaret gerekiyor bu konularda yazmak için. Çünkü hikaye yazmak hani edebi bir tür, diğeri ilmi ve akademik bir dil. Bu dili kotarabilir miyim tabiri caizse çok emin değildim. Fakat biraz cesaretlendirildim çevreden. Öyle olunca ilk kitabım Minik Kalbim Kur'an'la Buluşuyor Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan çıktı. Zamanla yazdığım hikayeler kitaplaşmış oldu. Daha sonrasında gençler için de hikayeler yazdım. Dergilerimizde yayınlananlar oldu. Kitaplaşanlar oldu. Ters Köşe adında ikinci kitabım Diyanet'ten çıkan. Elinizde tuttuğunuz kitaplarda aslında benim çok emek vererek çalıştığım, çok özendiğim, çok sevdiğim Değerli Hikayeler serimiz. on beş kitap çalıştık Değerli Hikayeler serimizde. Şimdi burada aslında değer deyince ilk aklımıza gelen kelimeler çalışıldı. Fakat özellikle ortaokul çocukları için onların heyecan duyacağı bir dille, hikayeler ekseninde değerler, değer denmeden, didaktik bir dille olmadan anlatılmaya çalışıldı. Örneğin merhametli olmak, sabırlı olmak, Arkadaşlık, güven, hoşgörü gibi temel kavramlar ekseninde hikayeler ele alındı. Çok sayıda farklı yazarlarla çalışıldı. Benim de iki kitabım bu seriden yayınlandı.
Peki hocam, burada pek çok konudan bahsettiniz. Ancak sizin kitaplarınızda çalışkanlık ve saygı konusunu görmekteyim. Bu iki konunun tercihi size mi aitti ya da neden bu konuları tercih ettiniz desek?
Evet. E, proje yürütücümüzün aslında teklifiydi bu. E, bu tabii ben burada aynı zamanda editörlük de yapıyorum. Belki biraz bundan bahsetmek gerekiyor. E, bize bir takım projeler geldiği zaman biz o projeleri değerlendirmek istiyoruz. Bu da bir Değerli Hikayeler projesi aslında e, bir sekiz on kitaplık bir projeydi başlangıçta. Sonra çok sevildiği için sayıyı artırdık. Proje yürütücümüz benden de yazmamı rica etti. Ufak tefek yazıyordum ben aslında. Belki tek bir kitabım bu alanda çocuk yayınlar alanında çıkmıştı. Bana saygı konusuyla çalışkanlık konusunu proje yürütücümüz teklif etmiş oldu. Ben de onu görev bildim. Biraz da yaz dedikçe yazıyorum. Belki espriyle bana soran herkese söylüyorum ben, ben bunu. Hani yaz dediler, yazdım. Bir sorumluluk olunca sorumluluk duygusu belki gelişmiş biri olabilirim. Onu üzerime aldığım zaman bunu en güzel şekilde yapmalıyım kaygısıyla beraber bir işi yürütüyorum. Sevildi de bunlar. Değerli hikayelerin tamamı sevildi. İçinde bunlar da çok beğenildi okur tarafından. Bu yüzden memnunum.
Peki
İçeriğinden mi bahsetmemi istersiniz?
içeriğinden e, biraz bahsedersek okuyucularımız da faydalanabilirler hocam.
Hı hı. Tamam. Şimdi de bahsettiğim gibi genelde değer deyince aklımıza gelen pek çok kelime çalıştık. Daha da fazlası olur mu? Evet olur. Mesela cömertlik gibi. Belki herkesin aslında kendi kültürümüzde zaten yaşatmaya çalıştığımız değerler ama onun dışında evrensel anlamda da herkesin çocuğunda görmek isteyeceği belki güzel davranışları ifade eden kavramlar bunlar. Mesela herkes çocuğunun saygılı olmasını ister. Herkes çocuğun arkadaş sahibi olmasını, arkadaşlığını güzel yürütebilmesini, ilişkilerini düzgün ve saygı çerçevesi içinde yürütebilmesini ister. Herkes çocuğunun merhametli olmasını değil mi ister aslında, bu konuda sanki tereddüt yoktur. Bu anlamda bir tür evrensel değerleri kendi kültürümüzde harmanlayarak işledik. Onun da altını çizmek isterim. Biraz esprili bir dil kullandık. Didaktik dili sevmiyoruz. Çocuklar da sevmiyor zaten. Bunu yapmalısın, bu doğru diyen bir dilden ziyade e, ironiyle, espriyle çocuklara gündelik hayatın işte e, şirin halleriyle aslında bunları vermeye çalıştık. Yazarlardan özel bir ricam oldu yani bu konuda, didaktik bir dil olmaması konusunda ve biraz da ironinin hakim olması konusunda. E, bu iki çalışma için onların özelinde konuşacak olursak tam Covid dönemine girilmişti ben bunu yazarken. Birkaç hafta olmuştu. Tabii okulların tatil olması, ben de iki çocuk annesiyim, iki tane evladım var. Okula giden çocuğumun böyle hayal dünyasında çok ciddi bir kırılma ve değişiklik yarattı. Aslında korona ve Covid on dokuz kriziyle birlikte. Buradan nasıl çıkarız diye ebeveyn olarak da dertlenmişken bu biraz belki kırmızı elmaya yansıdı içerik olarak.
E, orada e, yaşadığı olumsuzluklara rağmen okuluna, eğitimine devam eden, başarı skalasını yükselten bir çocuk karakterimiz var. Onun özel bir hikayesi de var bende Kırmızı Elma'nın. E, çizerimizle görüşürken bazen tekrara düşebiliyor karakterler. Ben kızımın resmini göndermiştim. Böyle bir kız çocuğu hayal ediyorum, olur mu diye. E, çok tatlı bir anı oldu benim için. Neredeyse saçları aynısı oldu kızımın. Kızım da çok mutlu oldu kitabı görünce. Yani kendisinden bahseden bir kitap gibi oldu aynı zamanda o. E, kendi çocuğumun da yaşadıkları ekseninde belki bir dünya anlatmış oldum. Ama birebir e, tabii ki hepsi yaşadığımız şey değil. E, Seymen'e gelince, Seymen de bir Ankaralı karakter. Ben biraz e, Ankaralı olarak Ankara'yı sevenlerdenim. Ankaralı bir karakter e, orada e, kahramanımız. Biraz böyle sarı lacivert e, takım tutması, işte e, onun sarı lacivert renklerini Ankara'nın işte üzümlerinden aldığını düşünmesi gibi e, tatla kültürümüzle bağlantılı olan e, anekdotlar var içinde. E, saygı, çok saygı, e, ailesinde saygıyı görmüş ve bunu yaşamak isteyen, yaş, e, kendi hayatında aslında yaşayan bir çocuk karakteri o.
Evet.
E, bir yaşlıya yardım etmek isterken olaylar olaylar üst üste geliyor. E, çok da anlatmak istemiyorum, belki okurlar için spoiler olmasın diye de.
Evet. Tabii tabii kesinlikle.
Hı hı.
Ee, yani okurlarımızda merak uyandırmak esas burada zaten biliyorsunuz.
Evet.
Seymen ve Elif karakteri normal hayatınızda var mı diyecektim ama Elif zaten kızıma benziyor dediniz. <laughs> Seymen hayatınızda var mı?
Şöyle, evet. Aslında iki hikayede de veya başka yazdığım, yetişkinler için yazdığım hikayede de kendi hayatımızdan bir şeyler oluyor. Ben her yazarın az çok, yani eli kalem tutan, metin yazan herkesin az çok kendi hayatına dokunan şeyleri de yazdığını düşünüyorum. İki hikayede de bazı diyaloglar birebir çocuklarımızla yaşadıklarımızdan esinlenilmiş oldu. Kırmızı Elma'da dediğim gibi çocuk yüzünün, saçlarının karakteri de aslında belki aile hayatımızdan esinlendi. Bizim için güzel bir anı olmuş oldu o aslında. Kendi hayatımız için kıymetli bir anı olma özelliği kazandı. Ama yazarlar bence sadece hani kendi hayat hikayelerini yazarak başarılı olmazlar. Bu yüzden e, tabii ki hayal dünyasında şekillenen metinler oldu neticede ortaya çıkan iki hikaye kitabı da.
Hocam bu güzel sohbet için teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.